Burada evet.
Geldiğimiz noktada Sayın Babacan, şimdi Mehmet Şimşek ekonomiyi soğutmaya çalışıyor.
Evet.
İşte tüketime dayalı sistemi değiştirmeye çalışıyor. Makro dengeleri yerine oturtmaya çalışıyor. İşte güven de vermeye çalışıyor. Geçtiğimiz günlerde bir paylaşım yaptı.
Evet.
Dedi ki işte en son Fitch Türkiye'nin kredi notunu artırdı. Fakat tabii ekonomistler de bu artımlara rağmen Türkiye'nin hangi ülkelerle aynı kategoride olduğunu yazdılar, çizdiler vesaire. Şimdi efendim Cumhurbaşkanı söylediği gibi biz enflasyonu, siz daha önce yaptınız bunu. Ama şimdi tekrar biz tek haneli rakamlarda enflasyonu görebilecek miyiz?
Şu andaki politikaların devamıyla bu mümkün değil.
Değil mi?
Değil. Çünkü enflasyon sadece makro politikalarla düşmez. Yani makro politika dediğimiz nedir? Faizi yükselt, milletten daha çok vergi topla. Sadece bunu yaparak enflasyonu düzeltemezsiniz. Bunun yanında mutlaka sektör sektör uygulamalar gerekir. Başta tarım olmak üzere bakın.
Tarım.
Çiftçimiz şu anda perişan ama yüksek tarım maliyetleri gıda enflasyonu da Türkiye'de patlatmış durumda.
Evet.
Sektör sektör enflasyonla mücadele edecek programlar gerekir. Mesela tarım. Şimdi önce şeyden başlayayım. Tarımda niye maliyetler yükseldi? Dört nolu grafiği bir ekrana getirebilirsek. Biliyorsunuz Erdoğan'ın ben ekonomistim, benim alanım ekonomi diyerek kuru patlatması, arkasından da enflasyonu patlatması Türkiye'nin enerji enflasyonunu bütün O E C D ülkeleri içerisinde bakın hangi noktaya getirdi. Hmm. Sayın Erdoğan diyor ki e bütün dünyada enflasyon var canım diyor. Ya bütün dünyada enflasyon var da arkadaş şu enflasyon rakamlarına bak ki bazı ülkelerde eksi, bir de Türkiye'dekine bak. O E C D'de bizim enerji enflasyonu yüzde seksen dört, bize en yakın ülkenin on altı. Peki enerji ne demek? Bak tarıma bağlayacağım.
Maliyet.
Enerji demek yüksek mazot fiyatları demek, yüksek elektrik fiyatları demek, yüksek gübre fiyatları demek. Çünkü gübre üretiminde en çok kullanılan girdi doğalgazdır. Enerjideki enflasyonu patlattığınız zaman gübre fiyatları da patlar. Dolayısıyla çiftçimizin en önemli girdi maliyeti olan elektrik, mazot, gübre gibi kalemlerde ki döviz kuru gider yemi de vurur, gider ilacı da vurur. Bütün bu maliyetler arttığı anda çiftçimizin maliyeti çok çok arttı.
Bu Sayın Erdoğan'dan dolayı mı oldu efendim?
Ve bunun sebebi kurun patlaması. Kur niye patladı? Merkez Bankası'na yanlış talimatlar verdi, hatırlayalım. Laf dinlemiyordu dedi.
Evet.
Merkez Bankası Başkanı'nı görevden aldı. Arkasından laf dinleyeceğini düşürdüğünü bir başka Merkez Bankası Başkanı'nı getirdi. Murat Bey vardı biliyorsunuz, onu laf dinlemiyor diye aldı. Sonra Naci Bey ki benim çalışma ekibimde olan bir arkadaşımız Naci Ağbal, onu getirdi.
Naci Ağbal.
Bu da laf dinlemedi dedi. Onu da aldı. Derken Merkez Bankası kurda ve enflasyonda gerekeni yapamadığı için Türkiye'de döviz kuru da patladı, enflasyon da patladı. Bakın enerji fiyatları gitti nereye vurdu? Hemen beş nolu grafiğe gelirsek gıda, gıda enflasyonu grafiği.
Bir sonrakini rica edelim. Ha tabii siz diyorsunuz ki enerji maliyetleri böyle artınca gıda tabii patlar.
Gitti gıdayı vurdu.
Tamam.
Bakın bu da gıda enflasyonu. Ne diyor Sayın Erdoğan? Dünyanın her yerinde enflasyon var canım diyor. İşte bizde de oldu diyor. Ya arkadaş baksana. Bütün O E C D ülkelerinde yüzde altı, altı, beş, beş gıda enflasyonu bak. Eksi gıda enflasyonu yaşayan ülkeler var. Türkiye niye yüzde altmış sekiz? Bunun sebebi sadece ve sadece kötü yönetim. Başka bir şey değil. Maliyetler artınca çiftçimizin karı düştü, zarar etmeye başladı. Türkiye'de hayvan popülasyonu gittikçe azalıyor. Bakın daha çok daha çok canlı hayvan ve et ithal eden bir ülke olduk.
Avrupa'nın en büyük topraklarına sahip, Avrupa'nın en büyük ve en genç nüfusuna sahip olan ülke bugün gıdada dışarıya bağımlı hale geldi. Bunun sadece ve sadece sebebi kötü yönetim. Şimdi enflasyonla mücadelede ne yapıyorlar? Faizi yükseltiyorlar değil mi? Bir de Merkez Bankası faiz grafiğimiz var. Onu hemen gösterelim.
Bu arada editörüme, evet, editörüme bir ricada bulunacağım.
Buradan tarıma bir... Evet.
Ezgi, rica etsem Ali Babacan'ın Ben Cumhurbaşkanı Olsam diye bir videosu vardı. Değerli izleyenler, biliyorsunuz ben şimdi konuklarımdan önce net tespitler duymaya çalışacağım. Yani sorunu teşhis etmemiz lazım. Sorunu teşhis edelim önce. Şimdi çok güzel özetledi. Ama bir taraftan benim zihnim şöyle çalışır. Acaba günün birinde Türkiye'yi yönetecekse bugün şikayet ettiğimiz ve onun da tespit ettiği bu sorunları çözebilir mi? Video hazır mı? Babacan video. İzleyelim bakalım.
Bunlar inanın kolayca çözülecek sorunlar. Hiç bu işleri yapmamış olsak deriz ki ya çok zor iş, koskoca ülke nasıl düzelecek? Öyle değil ya. İnanın ben şu anda bu ülkenin cumhurbaşkanı olsam on tane sapasağlam ekonomi yönetimine dürüst ve ehil insanları koyarım. Haftada da sadece iki kere ikişer saatlik toplantıyla bu ülkenin ekonomisini en geç iki yılda düzeltirim. Bu kadar basit. Bu kadar basit ya. İşin ehli ve dürüst kadroları işin başına koyacaksın. Bir de iyi koordinasyon sağlayacaksın. Bu kadar basit. Peki vaktimi neye harcarım? Eğitime harcarım. Vaktimi neye harcarım? Bu ülkenin dış politikasında açılan yaraları onarmaya, bu ülkenin yeniden tüm dünyada itibarlı ve saygın bir ülke olması için harcarım. Vaktimi neye harcarım? Şu bozulan, gittikçe de perişan olan sağlık sistemini hemen düzeltmeye harcarım. Asıl sorunlar orada.
Bunu ben çok merak ediyorum ama şöyle yapmıştınız efendim, parmak şıklatarak.
Evet, evet. Özellikle bu yargının bağımsızlığı ve özgürlüklerle ilgili bu.
Bunu yaptığınız zaman.
Yani şu andaki yargı üzerindeki baskı ve yargının taraflı çalışması ağırlıklı olarak iktidarın, hükümetin yargı üzerinde oluşturduğu tahakküm sebebiyle. Bu tahakküm kalktığı anda yargı derhal bağımsız çalışmaya başlar. Onun için bir anlık bir iş bu. Ya da evet, ya da özgürlük ortamı değil mi?
Yani parmak şıklatarak çözülür aslında diyorsunuz.
İnsanlar, gençlerden ben çok sık duyuyorum. Ya boğulma hissi geliyor bana bu ülkede diyorlar. Boğulma hissi geliyor ya diyorlar ya.
Gitme hissi var efendim çocuklarda ya, ben de üzülüyorum çok.
Evet. Yani bir iktidar değişikliği olduğu anda bir özgürlük ortamı anlık bir iştir yani. Hani birden oksijensiz kalır bir ortamda sonra bir pencere açılır, oradan temiz hava girer, birden insanlar nefes alır. Türkiye'deki özgürlük ve yargının bağımsızlığı inanın bu kadar hızlı olacak bir iş yani.
Ekonomiyle bu kadar bağlantılı mıdır efendim?
Kesinlikle yani. Çünkü ekonomi demek güven demek.
Güven.
Güven ne demek? Güven, yargıya güven, adalete güven, hukuka güven. Hukuk güvenliği demek aynı zamanda. Güven ne demek? Devletin söylediği rakamlara güven demek. Ya bugün enflasyon açıklanıyor.
Hı.
Enflasyona güvenen var mı? TÜİK'in açıkladığı enflasyon rakamları doğrudur diyen vatandaşlarımız, işte araştırmalar yapılıyor. Vatandaşlarımız diyor yok yanlış diyor ya. Ben enflasyon...
Şimşek'ten sonra da mı öyle efendim? Şimşek, çünkü Şimşek ilk bir talimat falan verdi. Arkadaş doğrusunu söyleyeceksiniz, açıklayacaksınız falan diye. Yansıdı bu.
TÜİK'te bir çaba görüyoruz. Hı. Ancak geçmiş yıllara ait enflasyonla ilgili korkunç hatalar var. Fakat hani yalan söyleye söyleye gelen bir Kurumun doğruları söylemeye başladığında insanlar inanmaz ya.
Bir anda olmaz.
Şu anda biraz onu da yaşıyoruz.
Ha, çoban hikayesi.
Ama bunun çözümü bakın. Ya Şimşek geldi, düzeldi. E Şimşek gitti, bozuldu olmamalı. Ya da damat geldi, bütün rakamları bozdu. E başkası geldi, düzeltmeye çalışıyor olmamalı. Kurumsal olarak TÜİK'in güvenilir bir kurum olması lazım. TÜİK'in de güvenilir bir kurum olması ancak ve ancak dış denetimle mümkün. Biz defalarca söyledik. Bakın dedik, bir dış denetim sistemi kurun ve TÜİK uzmanlar tarafından dışarıdan denetlensin. Bir uzman kadro girsin baksın TÜİK ne yapıyor? Verileri nereden topluyor? Çünkü bakın enflasyon diyoruz. TÜİK araştırmayla bu enflasyon sonucunu açıklıyor. Gidiyor piyasadan fiyat topluyor.
Ama onu da bilmiyoruz.
İşsizlik diyoruz. Bakın işsizliği TÜİK nasıl ölçüyor? Hane halkı iş gücü anketiyle ölçüyor. Yani gidiyorlar evleri dolaşıyorlar. Evlerde insanlarla oturuyorlar. Sen işin var mı, çalışıyor musun, çalışmıyor musun diye anket formu dolduruyor, öyle ölçüyor. TÜİK büyümeyi nasıl ölçüyor? Büyümeyi yine sektörler arası anketlerle ve bazı verilerle ölçüyor. Fakat bunların hiçbirisi denetlenmiyor. Dolayısıyla TÜİK'in açıkladığı rakamlara güven yok. Şimdi rakamlarına güvenilmeyen bir ülkenin, TÜİK'in açıkladığı rakamlarla ilgili koca soru işaretleri oluşan bir ülkenin ekonomisi nasıl düzelir ya?
Onun için mi yabancı sermaye gelmiyor efendim?
Yani Akıl, akıl, akıl ermez buna ya.
Hani gelmiyor yabancılar, yabancı.
Ya uzun vadeli gelmiyorlar ama ne için geliyorlar biliyor musunuz?
Hatta çıkıyorlar. Sıcak paraya geliyor.
Demin ki o faiz grafiği vardı. Bakın ne için geliyorlar.
Bu arada efendim kısaca şunu değerlendirir misiniz?
Onu tabii.
Çünkü piyasada çok konuşuluyor. Size, size de sormamı çok istediler.
Birinci grafik. Ha.
Faizlerin inmesi, şimdi böyle bir iklime doğru gidiyoruz da. E, Sayın Babacan'a sorar mısın diyor ekonomiyi yönlendirenler. Yani piyasa yapıcıları mı diyeyim onlara. Faizler ne zaman inmeli? Mesela çünkü Amerika'da da şimdi bu konuşulmaya başlandı. sıfır virgül yirmi beş insin, tedrici insin falan diye. Bizde ne zaman başlamalı bu?
Genelde kabaca, kabaca tabii Merkez Bankası'nın faiz politikasını etkileyen çok unsur vardır ama genelde merkez bankaları yani beklenen enflasyona bakarlar, mevcut enflasyona bakarlar, ekonomik aktiviteye bakarlar ve beklenen enflasyonun bir miktar üzerinde bir faiz politikası uygularlar. Ki orada bir miktar bir reel faiz olur ama bu reel faiz nedir? Çoğu düzgün yönetilen ekonomide yüzde yarımdır, yüzde birdir, maksimum maksimum ikidir yani. ikiden fazla olmaz, iki puandan fazla olmaz. Biz Türkiye'de de yaptık bunu. Bakın o faiz, Merkez Bankası faiz grafiğine bir gelirsek o bir nolu bir, bir nolu grafik.
Evet, gelsin. Dört numaralıydı galiba. Bir nolu mu o?
Evet, bakın benim benim Hazine Bakanı olduğum gün Merkez Bankası'nın faizi yüzde kırk yedi buçuktu.
Ha, oranlar.
İndirdik, indirdik. Uzun süre tek hanede kaldı bakın.
Evet.
Tek hane faiz ya. Enflasyon da tek hane, faiz de tek hane bakın. Peki ne zaman?
Hatta o aralarda dolar filan da oynamıyordu efendim. Her şey böyle sabit kalıyordu, enflasyon.
Tabii.
Yani istikrarlıydı yani bir hayatımız.
Evet. Sonra ne oldu? Partili taraflı Cumhurbaşkanı göreve geldi. Ben ekonomistim dedi.
Bir dakika. Bir şey soracağım.
Benim alanım ekonomi dedi.
Sayın Babacan, her lafı oraya getiriyorsunuz.
Faize bakın ne oldu? Evet.
Gerçekten bugün yaşadığımız bütün bu fakirleşme, hayat pahalılığı, sorunlar partili Cumhurbaşkanlığından sonra mı başladı?
Evet, çünkü istişare bitti.
Hmm.
Partili Cumhurbaşkanlığı sistemiyle beraber istişare mekanizmalar ortadan kalktı. Bütün yetki tek kişide toplandı. Şimdi Sayın Şimşek diyoruz değil mi?
Evet.
Bütün yetki Cumhurbaşkanı'nın kendisinde. Şu andaki hükümet sisteminde biliyorsunuz tek yetkili Cumhurbaşkanı. Cumhurbaşkanı ne kadar alan açarsa o kadarlık iş yapabiliyor bakanlar. Bakanların halka karşı sorumluluğu yok. Bakanlar sadece Cumhurbaşkanı'na sorumlu. Bugün bakanlar gidip meclise kanunları savunmuyorlar biliyor musunuz? Bir bakanın gidip de meclise herhangi bir kanun savunduğunu görüyor musunuz? Ve ne oldu? Ne oldu? Sistem değişti. İstişare bitti. Bir kişi aklına geleni yapmaya başladı ve Merkez Bankası faizleri yirmi dörde çıkmak zorunda kaldı. Niye çıkmak zorunda kaldı? Çünkü kur patladı, enflasyon patladı. O günkü Merkez Bankası da artırmak zorunda kaldı. Sonra laf dinlemeyen Merkez Bankası'nı aldı. Talimatla düşürdü, düşürdü, düşürdü. Kur bir daha patladı.
Sayın Babacan bir dakika.
Bir daha. Heh.
Sıcak bir gelişme.
Hadi bakalım.
Efendim uzun yıllar tecrübe edindiniz. Çok genç yaşta ekonominin başına geldiniz. Baş müzakerecilik yaptınız ve hakikaten başarılı oldunuz o tarihlerde. Şimdi fakat durum iyi değil. Ben annem için aradığımda Sayın Mehmet Şimşek'e de söyledim. Ee, o galiba biraz kafam dağılsın diye lafları da açtı. Biraz sohbet ettik. Ekonomiyi de anlattı. Bak dedi rezervlerimiz artıyor. Beyefendi dedi memnun bundan dedi. Böyle konuşuyordu işte gelecek yıl şöyle olursa böyle olursa. Şimdi başarılı olmasını istiyoruz. Gerçekten yani ülkem için. Ya ben AK Parti, DEVA beni ilgilendirmez. Günün birinde siz iktidara gelirsiniz. Öbür gün öbürü gelir. Bir gün C H P olur. Bu işler böyledir. Tavsiyeniz ne efendim? Bunca yılın birikimiyle, tecrübesiyle. Ya ne yapsınlar da başarılı olsunlar yani ülke için? Ne, ne yapsınlar?
Şimdi öncelikle istişare mekanizmalarının iyi çalışması gerekiyor. Hmm. Bizim anayasanın gereği bir ekonomik ve sosyal konsey vardır. Ekonomik ve sosyal konsey.
Ya toplanmıyor şimdi hiç.
Yani evet, yani tüm sosyal tarafların toplandığı, Cumhurbaşkanı'nın, eskiden Başbakan'ın, şimdi Cumhurbaşkanı'nın başkanlığında toplanması gereken bir ekonomik sosyal konsey. Bunun derhal toplanması lazım. Yani Cumhurbaşkanı'nın bizzat sektörleri ve farklı toplum kesimlerini dinlemesi lazım, anlaması lazım. Bunu yapmıyor. Çünkü çok eleştiri gelecek biliyor. Çok sıkıntı var biliyor. Ve bunu dinlemeye de artık tahammülü yok. Yani uğraşmak istemiyor milletten şikayet. Yani şikayetim var diyorsunuz da şikayeti dinlemeye hazır bir Cumhurbaşkanı yok şu anda ülkenin başında. Bu yıllardan sonra artık bu metal yorgunluğu diye bir tabiri vardır. Bir metal yorgunluğu var, onu kabul etmek lazım. Bunu mutlaka gerçekleştirmek gerekiyor. Yine Türkiye'deki TÜİK başta olmak üzere, Merkez Bankası başta olmak üzere kurumların gerçekten bağımsız çalışmasını sağlayıcı tedbirler almak gerekiyor. Eğer kurumlar bağımsız çalışmazsa, siyasi talimatlarla sağa sola bükülürlerse o ülkenin ekonomisini düzeltmek asla mümkün olmaz. Şeffaf olmak gerekiyor, şeffaf. Bakın Türkiye'nin şeffaflık endeksindeki yeri o kadar kötü ki şu dokuz nolu grafik, biraz fazla rakama boğmak istemiyorum ama yani Türkiye ne kadar şeffaf, milli gelir o kadar yükseliyor.
Şeffaf.
Ne kadar işler örtülü yürütülüyor o kadar düşüyor. Şuna bakın.
Ne demek efendim şeffaflık?
Şeffaflık demek devlet hayatında dürüst yönetim demek, hesap vermeye hazır bir yönetim demek, ihalelerin açık olması, şeffaf olması, kimsenin kayrılmaması demek.
Ya devlet hayatında ne demek?
Örneğin siz deprem konutları yapıyorsanız, bu kadar deprem konutlarına çok yüksek fiyatlardan ihalesiz dağıtıyorsanız, Ya adam, yani örnek veriyorum.
Kimlere? Hep yakınlara.
Tamam, farklı farklı projeler var ama diyelim ki üç milyonu alıyor. iki buçuğa başkasını veriyor. O ikiye başkasını veriyor. Aslında inanın en az iki misline mal oluyor bu deprem konutları şu anda. En az iki misline, bazı yerlerde üç misline.
Öyle mi?
Dolayısıyla şu ana kadar yüz bin konut yapıldıysa mesela biz aynı parayla iki yüz bin konut yapardık bugün. Aynı bütçeyle yüz bin deprem konutu değil, iki yüz bin deprem konutu yapardık. Şeffaflık olduğu zaman ihalelerde üç kağıt olmuyor. O zaman açık bir sistemle, yarışmayla devlet para harcıyor. Devlette israfı önleyecek hiçbir adım atılmadı bakın. Sayın Şimşek, burada ben kendisine sesleniyorum. Kamu alımları yasasını niye değiştirmiyor mesela? Niçin Avrupa Birliği'nde yirmi yedi ülkenin uyguladığı kamu ihale yasasını Türkiye'ye getirmiyoruz? Asıl tasarruf orada ya. Devlet bütçesinde açık varsa bu açık sadece vergi salmakla kapatılmaz. Aynı zamanda tasarrufla kapatılır. Tasarrufun da en önemli yöntemi devletin parasını harcarken dikkatli olmaktır.
Şeffaf olmak.
Şeffaf olmaktır. Bakın Türkiye ne kadar şeffaflaşmış, milli gelirimiz o kadar yükselmiş. iki bin on üç bizim milli gelirin zirve yılı değil mi? on iki bin beş yüz dolar.
Evet, evet.
Bakın şeffaflıkta da zirvedeyiz. Ne zaman şeffaflık azalmış, milli gelirimiz o kadar düşmüş.
Şu mu efendim? Yani bir tek kişi, mesela şimdi detaya da girmeyeceğim.
Ve gelir dağılımı da bu. Evet.
Dün bir haber vardı. Mesela Kalamış Marina, tamam mı?
Hı.
Yani çok acayip şeyler oluyor. Duyuyoruz da. Şimdi Koç grubunun elinden birisi alıyor ihaleyi, tamam mı? Fakat sonrasında işte dün rekabet kurulundan da onay geldi. Fakat irdeliyorsunuz, eskiden vergi mi vermiş mesela soruyorsunuz efendim. Ben diyor denizcilikten falan anlamam diyor. İlgim yok diyor, yatırım falan. Fakat şu mu efendim esas? Yani buradan yüzlerce örnek var böyle. Yani bir tek kişinin sözüyle mi oluyor her şey? O mu şeffaflıktan uzaklaşmak?
Tabii ki yetkililer olur, talimatlar verilir ama eğer kamu adına, halk adına, ülke adına çalışıyorsanız açık olmanız lazım. Hiçbir şeyin üzerini örtmemeniz lazım. Çünkü aydınlıkta suç daha az işlenir. Karanlıkta suç daha çok işlenir. Mesela aydınlatılmış bir alanda pek hırsızlık olmaz ama hırsızlık karanlıkta olur, kuytu yerlerde olur.
Tabii.
Dolayısıyla şeffaflık demek aydınlık demek. Hmm. Ve bakın şu anda Türkiye'de Merkez Bankası'nın en önemli eksiklerinden bir tanesi bu döviz alım satımlarını açıklamaması. Ben beklerdim ki Sayın Şimşek geldikten sonra Merkez Bankası artık şeffaflaşacak. Benim dönemimde, Ali Babacan'ın döneminde olduğu gibi ne kadar döviz satıyor, ne kadar döviz alıyorsa bunu açıklayacak.
Değil mi?
Yapmıyorlar.
Şimşek'ten sonra da mı değil?
Yapmıyorlar. Hayır. Bakın ne TÜİK'le ilgili bir şeffaflık söz konusu. Mesela TÜİK eskiden domatesin fiyatını açıklardı. Salatanın fiyatını açıklardı. Şimdi kapatıyor onu. Yok. Onu görmüyorsunuz TÜİK'in rakamlarında. Sadece enflasyon açıklanıyor. Ben Sayın Şimşek'e buradan soruyorum. Niçin TÜİK'in rakamları domates, salatalık, biber fiyatları niçin açıklanmıyor? Niçin Merkez Bankası'nın aldığı ya da sattığı döviz açıklanmıyor? Niye on üç yıl Ali Babacan ekonominin başındayken on üç yıl boyunca Merkez Bankası şeffaftı da niye hala karanlık? Niye rakamlar açıklanmıyor? Mesela bugün dolar kuru otuz dört lira ise ben bunu bilmek isterim.
Evet.
Merkez Bankası acaba üç milyar dolar müdahaleyle mi bu otuz dört lirada Kuru tutuyor? Yoksa bu kur piyasada dengede oluşmuş bir kur mu? Bunu bilmek benim hakkım vatandaş olarak.
Peki açıklanmıyor mu bunlar? Hayır, siz şeylere bakardınız ya efendim, böyle bilançolara, şunlara, oradan görünmüyor mu?
Açıklanmıyor. Onları ancak dönem sonunda dolaylı hesap edebiliyoruz. Halbuki bizim dönemde Merkez Bankası müdahale eder etmez onu açıklardı. Derdi ki ben bugün yüz milyon dolarlık alım yönünde müdahale ettim derdi. O gün anında açıklardı. Ki insanlar bilirdi. Şu anda bu bilgiyi bilen bir avuç insan var ama bilmeyen milyonlar var. Bunu bilen bir avuç insan bu işten para kazanır ya. Haksız para kazanır.
Manip- manipülasyon iddiası olabilir.
Tabii ki. Yani buna insider trading dediğimiz, yani başkasının bilmediği içeriden bir burada bu tür para kazanma alanları açılır.
Evet, içeriden bilgi alarak.
Dolayısıyla Merkez Bankası'nın acilen şeffaflaşması lazım. Hatırlarsanız ilk defa sizin programda ben yüz otuz milyar dolardan bahsetmiştim.
Hatırlıyorum.
O daha sonra dört yüz milyar doları geçti.
Evet.
Çünkü Türkiye'nin haberi yoktu bunlardan. İlk defa bir siyasetçi olarak ben gündeme getirdim.
Evet, evet. Evet.
Daha sonra C H P bunu yüz yirmi sekiz milyar dolar diye böyle reklamlaştırdı falan.
Hatta siz şöyle söylemiştiniz, ilk yayında çok manşet oldu.
Evet.
Cayır cayır yaktılar dediniz. Tam bu cümleyi hiç unutmuyorum.
Evet, evet. Evet. Kimsenin haberi yoktu. Çünkü örtülü yapılıyordu. Daha sonra bilançolara bakarak biz bunu görmeye başladık. E şu anda mesela Merkez Bankası döviz alıyor değil mi? Daha çok. Ama ne kadar döviz aldığını da bilmiyoruz. Merkez Bankası'nın ne kadar döviz almış, ne kadar satmış bu açıklanmalı. Doğru hesaptan kaçmaz İsmail Bey. Eğer doğruysan, dürüstsen, yaptığın iş doğruysa niye açıklamıyorsun? Neden kaçıyorsun? Akla başka şeyler getiriyor. Acaba diyorsun buralardan birileri istifade ediyor, birileri menfaat kazanıyor da acaba Sayın Şimşek'in de mi gücü yetmiyor? Yani bu şeffaf olmamaktan, bu örtülü işlerden birileri menfaat sağlıyor. Onlar çok güçlü. Acaba onlar izin vermiyor da onun için mi Sayın Şimşek bunları yapamıyor, yaptırılmıyor diye de akla bu tür şeyler geliyor. Dolayısıyla şeffaflık, açıklık çok. Peki başka ne yapardık bakın?
Evet.
Enflasyon dedik değil mi? Tarım gıda enflasyonu. Bunu önlemenin yolu çiftçiye doğrudan destek vermek. Çiftçinin gübre maliyetinin en az yarısını devlet karşılamalı. Çiftçinin yem maliyetinin en az yarısını devlet karşılamalı. Çiftçiye mutlaka mazot, elektrik ucuza verilmeli. Başka türlü bu ülkede gıda enflasyonu düşmez, mümkün değil. Bakın tarım desteğine bir de faiz ödemesine bakın ya. Son bir de şunu göstereyim. Bu rakamlar o kadar çarpıcı ki. İnanın insan çok üzülüyor ya. Ya bu işleri hiç bilmesek deriz ki yani bir bildikleri vardır. İnan bir bildikleri falan yok ya. Bildikleri yok. Üç nolu, üç nolu
Efendim reklamdan sonra devam edelim. Çünkü bizim...
Bunu hemen göstereyim de çok önemli bu. Heh, hemen hemen.
Peki göster bakalım. Şey, e, ders rica etsem. Reklama gideceğiz.
Bakın tarıma destek doksan bir milyar bu yılın bütçesinde. Faiz bir trilyon üç yüz milyar. Ya sen şu tarıma desteği, tarıma desteği tam on dört kat.
Kaç kat yapıyor efendim? on dört kat.
Tarıma desteği bir iki yüz yap, üç yüz yap. Gıda enflasyonu düşsün. Enflasyon düşsün. Enflasyon düştüğü için faiz zaten bu kadar artmayacak. Bu kadar artmadığı için bu kadar faiz ödemene gerek kalmayacak ya.
Peki.
Hesap bu kadar basit inanın.
Evet, Deva Partisi lideri Sayın Ali Babacan'la sohbetimiz devam edecek.
Bilmiyorlar yani.
Sayın Babacan, şimdi geniş kesimler gerçekten hiç olmadığı kadar yoksulluk içerisindeyiz. Mesela emekliler, mesela asgari ücretler. Bununla ilgili bir yorum ve değerlendirme alabilir miyim?
Emeklilerimizin şu andaki yaşadığı şartlar herhalde son yirmi yılın en kötü şartları bakın. Çünkü enflasyon, gerçek enflasyon çok yüksek ama emeklilerimizin aldığı zam, hele hele en düşük emekli maaşı alan on iki bin beş yüz lira maaş alan vatandaşlarımızın durumu gerçekten son derece zor. Nereye gitsek, Türkiye'nin neresine gitsek karşımıza emeklilerimiz çıkıyor ve bir şey yapın bizim için diyorlar. Bakın açlık sınırının çok altında kalan bir emekli ücreti var artık.
Emekli maaşı var. Altıncı, Evet, alt, Altınoğlu grafiğe bakarsak gerçekten son üç yılda dört yılda neler yaşamış bu ülke, insanlar nasıl büyük bir zorluk içerisine düşmüş herhalde şu gayet iyi anlatıyor.
Açlık sınırının altında.
Kırmızı çizgi Türk İş'in açıkladığı açlık sınırı. Yani bir ayda bir ailenin eline bu para geçerse ancak karnı doyurabiliyor. Bakın kira yok paranın içerisinde, giyim yok, hiçbir şey yok. Sadece karın doyurmak için asgari ihtiyaç on dokuz bin iki yüz yetmiş bir lira. Halbuki en düşük emekli maaşı on iki bin beş yüz lira. Enflasyonun yüzde altmış yetmiş diye açıklandığı dönemde bile en düşük emekli maaşına yapılan zam bakın yüzde otuz üç, en sonunda yüzde yirmi beş. Ya bu yıllarda TÜİK'in açıkladığı enflasyon bile bu rakamın çok üzerinde. TÜİK'in açıkladığı enflasyonun bile çok altında zamlar verildi emeklilere. Onun için büyük bir perişanlık var ve milyonlarca insan inanın inim inim inliyor şu anda. Ve bunun tek sebebi israf. Devletin imkanlarının faize gitmesi, devletin imkanlarının yolsuzluk ve yüksek maliyetli harcamalar sebebiyle çarçur edilmesi. Sebep bu.
Fakat siz de şuna katılıyor musunuz efendim? Bu şimdi yaşadığımız her şey ekonomik ve ekonominin de politik bir bedeli var. Benim gözlemim doğruysa, siz tabii Türkiye'yi daha çok dolaşıyorsunuz.
Evet.
Ya bun, bu emekli kesimi AK Parti'den koptu gidiyor. Doğru mu bu?
Çok kız, çok kızgınlar. Çok kızgınlar. Yani bir kısmı son seçimlerde de gördük. Bir kısmı sandığa gitmedi kızdığından. Bir kısmı kerhen baktı ki muhalefette de tam bir şey bulamadı. Yani muhalefette de maalesef bu ekonomi konusuna geldiği zaman yani çok güven oluşturan bir tablo maalesef göremiyoruz yani. Yani bugün ana muhalefet partisi ne diyor? Ekonomiye çözüm olarak biz geleceğiz ve fiyatlardan bir sıfır atacağız diyor. Ama diyor maaşlara dokunmayacağız diyor. Ya şimdi bir bakkalın yanında iki ay çıraklık yapan birisi der ki ya bu nasıl olacak yani fiyatlardan bir sıfır atacağız ama maaşlara dokunmayacağız. Satın alım gücü o.
Benim bir gözlemim daha var.
Şimdi yani ülkenin ana muhalefet partisinin ekonomi programı buysa insanlar ne yapsın? Ya hiç olmazsa diyor hmm. burada bildiğimiz bir şey var, iyi kötü bir şey var diyor. Gene gidiyor kerhen oy veriyor ama büyük bir memnuniyetsizlik de var. Kızgınlık var. Bir kısmı artık oy vermiyor. Bir kısmı da başka arayışlar içerisinde. Denemek için ya bir de bakalım şu partiyi deneyelim, bakalım bir de buraya deneyelim diyorlar yani.
Şimdi Sayın Babacan bakın.
Onun için heh.
altı ayda bir milyon kişi icralık oldu. Bu dünkü gazeteden. Tamam. altı ayda bir milyon kişi icralık oldu. O Sözcü'den, bu da Cumhuriyet'ten. İlk yedi ayda dokuz yüz otuz iki bin kişi işten atıldığı için işsizlik ödeneği almak üzere İşkur'a başvuran emekçi sayısı artıyor. Artı.
Evet.
Dün akşam ana...
Yani bu yüksek faizin ve yüksek vergilerin sonucu gayet doğal. Daha fazla işsizlik ve durgunluk yani.
Peki. Sosyal yardım görseli. Dün akşam Ece Üner arkadaşımız başladı bizim Halk T V'de biliyorsunuz. Dün akşam onun sunduğu ana haberimizde şöyle bir rakamlar vardı efendim.
Evet.
Sosyal yardım alanlarının sayısı beş milyon. Türkiye'nin nüfusu seksen beş milyon. Yardım alanlarının oranı yüzde on yedi. Şimdi tabii bu yaşadığımız tabloyu o zaman nasıl yorumlayacağız?
Yani bu aile sayısıyla falan çarpıp herhalde bunu hesap etmişler.
Evet.
Çünkü beş bölü seksen beş yüzde on yedi etmez ama beş milyon kişi yardım alıyor o kadar aydan yüzde on yedi. Bu korkunç bir oran. Bu Türkiye'de gelir dağılımının bozulduğunun en önemli tescilidir, ifadesidir. Yani Türkiye'de özellikle son altı yedi yılda Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi geldi geleli. Taraflı partili tek cumhurbaşkanı aklına geldiği gibi ülkeyi yönetmeye başladığından bu yana Türkiye'de zenginler daha zengin oldu, fakirler de daha fakir oldu. Bakın fiyatı yirmi milyon otuz milyon üzerindeki arabalarda şu anda sıra var biliyor musunuz? Fiyatı otuz milyon kırk milyon lira olan arabayı bir almak için gidin, kuyruk var.
Öyle mi?
Tabii ki. Yani bir yandan evet, yani beş bin dolara on bin dolara kadın çantaları satılıyor değil mi?
E tabii zengin çok zengin çünkü.
Türkiye'de. beş bin dolar on bin dolar ya. Ve o firmaların satışları euro bazında katlıya katlıya gidiyor bakın. Çünkü hepsini bildiğimiz için. Yani beş bin dolara on bin dolara çanta satan firmaların satışları Türkiye'de katlıya katlıya gidiyor. Öte yandan da milyonlarca emekli on iki bin beş yüz lira maaşla geçinmeye çalışıyor. Çünkü şu andaki ekonomi uygulamalarının sonucu gelir dağılımının bozulmasıdır, orta direğin çökmesidir. Yani Sayın Erdoğan'ın son yedi sekiz yıllık döneminde Türkiye'de orta direk çökmüştür. Biliyorsunuz rahmetli Özal'ın çok önem verdiği konuydu.
Orta sınıf derdi.
Orta direk derdi, orta sınıf derdi.
Orta direk.
Çünkü toplumu ayakta tutan da demokrasiyi ayakta tutan da orta direktir, orta sınıftır.
Öyle. Şimdi yok.
Çünkü demokrasi talebi daha çok orta sınıftan gelir. Çünkü zenginler zaten kim iş başında olursa olsun, hepsini değil de yani zenginlerin çoğu diyelim, parası olanların çoğu bir şekilde ülkeyi yönetenlerle haşır neşir olurlar ve oradan para kazanmaya devam ederler. Yani onlar için demokrasi değil de kendilerine yakın olan iktidar önemlidir.
Peki Sayın Genel Başkan.
Asıl demokrasi talebi orta sınıftan gelir. E çok yoksullar da işte zaten bu şekilde bağımlı hale getiriliyor maalesef. Ve bunların çoğu var ya, iktidar partisinin üyesi olmak şartıyla bu yardımı alabiliyorlar. AK Parti üyelik kartına bağlı bu yardımların çoğu. Ha. Ve bu insanlar diyor ki ya bir iktidar değişirse diyor, ben de diyor AK Parti tarafındayım şimdi diyor. Bu kart için bana veriyorlar. İktidar bir değişirse diyor, ben diyor muhalefet tarafında kalırım diyor. Bana belki de bu yardımı keserler diyor insanlar.
Onun için bağımlı oluyor.
Böyle de dolaylı olarak korkutuyorlar.
Hmm.
Yani bir yandan böyle yoksulları kendine bağımlı hale getirmek, bir yandan kendi zengin sınıfını oluşturmak ama orta direğe çökertip demokrasi talebini bir bakıma Türkiye'de aşağı çekmek. İlk bana bu söylendiğinde ya bunlar kasten yapıyor, bu orta direği çökertiyor, demokrasi talebi azalsın diye. Ya dedim o kadar da olur mu dedim Allah aşkına söylenene. Fakat bakıyorum, sonuçlara bakıyorum, gerçekten orta direğin Türkiye'de çökmesi maalesef Türkiye'de şunu da başlatıyor. Ya bir kişi gelsin bu ülkeyi kurtarsın. Ya bir kişi gelip de bu ülkeyi kendi başına kurtaramaz. Bir kişi ancak kadroyla, sağlam kurumlarla, kural bazlı yönetimle ancak iyi bir koordinasyonla bu ülkeyi düzeltebilir. Yoksa ben geldim işte yargıya talimat verdim, Merkez Bankası'na talimat verdim, ülke düzeldi. Böyle bir şey yok, hayal yani. Onun için eğer Türkiye'yi gerçekten yüksek gelir seviyesine ulaştırmak istiyorsak, hukuk endeksinde yüksek noktalara ulaştırmak istiyorsak parlamenter sistem, bakın güçlenmiş parlamenter sistem. Bundan başka çıkışı Türkiye'nin yok.
Bu başkanlıkta olmaz değil mi?
Ben muhalif Bak muhalefette de maalesef bu güçlenmiş parlamenter sistem vurgusunun gittikçe azaldığını görüyorum. Ana muhalefet içinde de eskisi kadar güçlenmiş parlamenter sistemle ilgili vurguyu pek görmüyorum.
Ben sordum efendim bunu.
Bakın.
Ben bu ben de böyle gözlemliyordum. Geçen hafta ben sizin bulunduğunuz yerde Özgür Özel'le, C H P lideriyle yayın yaptım.
Evet.
Dedim ki Sayın Özgür Özel, sizin partinizde de ben bu açıklamaları artık görmüyorum. Bir tek Mansur Yavaş yaptı en son. O dikkatimi çekti.
Biliyorum.
Özgür Özel'e de bunu hatırlattım. Ya dedim unuttunuz mu sizler bunu? Ama o orada güçlü bir vurgu yaptı doğrusu.
Şimdi biz altılı masada oturduk hepsiyle. Yani altılı masadaki partilerin biz röntgen değil M R'ını çektik.
Maalesef partinin tümünü kastetmiyorum ama ana muhalefette de başka partilerde de şu görüşte insanlar var.
Evet.
Ya yıllardır bu siyasi görüş ülkeyi yönetiyor. Ellerinde de bir sopa var, iktidar sopası. Ya biraz da o sopayı alalım biz kullanalım arkadaş.
Ha.
Bakın bu damarlar var muhalefet partilerinin içerisinde. Dolayısıyla biz burada gerçekten samimi demokrasi hedefiyle çalışmak zorundayız.
Tamam.
Gerçek demokrasiyle Avrupa Birliği standartlarında, Avrupa Konseyi standartlarında bir demokrasiyle bu ülkenin gerçekten selamete ereceğine inanmak zorundayız yani.
Şimdi anladım. Siz o zaman siz şu anda bizim bedel ödediğimiz ve tuhaf bulduğumuz ucube denilen bu sistemden kurtarmayı vaat ediyorsunuz. Yani ona bağlısınız siz o vaade.
Kesinlikle yani. Yoksa inanın bakın Erdoğan gider, Merdoğan gelir, Türkiye'de hiçbir şey değişmez. Bir görüş iktidardan iner, bir başka görüş iktidara gelir ama hiçbir şey değişmez. Bu sefer yeni gelen o iktidar kendi zenginlerini oluşturmaya başlar. Hmm. Yeni gelen iktidar bu sefer der ki okullara, eğitim sistemine benim düşüncemde, benim felsefemde bir nesil yetiştireyim der. Ve bu ülke asla düzelmez. Onun için Türkiye'nin çıkışı şeffaf bir yönetim anlayışında, güçlü kurumlarda, gerçekten hukuk ve adalette.
O zaman
Yani bu iktidar yargıyı istediği gibi idare ediyor, istediği gibi kararlar aldırıyor. Bunlar gitsin, ben geleyim, yargıya biraz da ben talimat vereyim arkadaş.
tamam. O zaman doğru mu anlıyorum efendim?
Biraz da yargı benim için çalışsın. Yani böyle olmamalı yani.
Peki. Net. Bu önemli bakın bu bölüm.
Evet.
O zaman ben şimdi önümüzde şöyle bir sürece baktığımda seçim iki, bir buçuk iki yıl içinde seçim olacak diye öngörüyorum ben. Şimdi diyelim o seçime giderken siz o zaman yine eskiden olduğu gibi mutlaka Türkiye'nin kurtuluşu için parlamenter demokratik sisteme geçiş ve buna uygun bir aday, değil mi?
Kesinlikle.
Aday da böyle mi bakıyorsunuz, bakacaksınız?
Kesinlikle, kesinlikle.
Hmm.
Bakın bir sefer her partinin genel başkanı zaten doğal cumhurbaşkanı adayıdır, o ayrı.
Tamam.
Mevcut sistemle seçmeye gittiğimiz varsayımıyla.
Evet.
Bakın hala masasında anayasa değişikliği seksen dört maddelik parlamenter sistemle ilgili anayasa değişiklik sisteminin masasında taşıyan bir genel başkan var mı? Bakın altı tane imza var. altı partinin imzası var. Hangi partide görüyorsunuz bu dokümanları?
Yani siz bunu olduğu gibi sadık mısınız?
Hepsinin altında imzamız var. Hepsinin de arkasındayız. Hatta bu yetmez, daha fazlası da olmalı diyoruz. Bizim öngördüğümüz parlamenter sistem bundan çok daha ileri bir sistem. Çünkü bu asgari müşterek.
Mutabakat.
Altı partinin asgari müştereği. Hepsinin altında imzamız olduğu gibi bundan sonraki süreçte bunun da üzerindeki standartlarda demokrasi hedefimiz var bizim. Ve bunun için sonuna kadar mücadele edeceğiz.
Efendim bakın bu bölümü önemsiyorum.
Bakın kim ne derse desin sonuna kadar mücadele edeceğiz biz yani.
Bir kere daha sormak istiyorum efendim.
Evet.
Çok müsaadenizle. Çünkü çok önemsiyorum bu konuyu ben.
Tabii.
Geçen hafta Özgür Özel'e de bunun için sormuştum, C H P liderine. Siz önümüzdeki süreçte Türkiye'nin bu iktidardan, yani bu iktidarın değişmesi için siz muhalefet partisi olduğunuza göre iddianız bu.
Evet.
Aday belirlerken de ister siz olun ister mutabakata varın bilmiyorum ama parlamenter demokratik sisteme geçirecek bir adayı istiyorsunuz.
Kesinlikle. Biz bakın altılı masa çalışmalarında da o taahhüdü almadan ve bunu yazılı esaslara bağlamadan Cumhurbaşkanı adayının altına imzamızı atmadık.
Tamam.
Hatırlarsanız.
Hatırladım.
Öncelikle dedik ki teklif şuydu açıkçası. Ya bir sayfalık bir şey imzalayalım, bir sayfa.
Parlamenter sistem istiyoruz diye yazalım. Tamam, çünkü detaya girersek anlaşamayız dendi bize. Ya olur mu öyle şey dedim ya. Detayı tam da şimdi konuşacağız. E ne olacak, seçimden sonra mı vakit kaybettireceğiz ülkeye? Şimdi vaktimiz var, çalışalım. iki bin üç yüz maddelik eylem planı hazırladık. seksen dört maddelik. Hepsinde Deva Partisi'nin çok emeği var. Hepsinin sekreteryasının koordinasyonu biz yürüttük ya. Yani o günlerde çok söylemiyorduk bunu, hani ortak iş falan filan diye. Şu çalışma Mustafa Yeneroğlu'nun koordinasyonunda yürümüştür. Bakın şu anayasa metni.
Hukukçu sizin.
Bu da İbrahim Çanakçı'nın koordinasyonunda yürümüştür bu çalışmalar ya. O günlerden çok fazla hani bir ortaklık ruhu içerisinde fazla bunları söylemiyorduk, etmiyorduk ama bizim büyük emeğimiz var, katkımız var bunda ya.
Siz şimdi Özgür Özel'le falan görüşüyor musunuz efendim böyle yine böyle bir...
Tabii ben bir hayırlı olsuna ziyarete gittim kendisine tabii ki. Evet, görüşürüz.
Peki. Deva geliyor.